Kul eunebbikum bi hayrin min zalik. Mevla buyurdu ki bunlar geçici az önceki ayette. Size hayırlı olan şeyleri haber vereyim mi? Lillezine ettekav inde rabbihim. Allah'ın huzurunda Allah'tan korktular. Takva sahibi oldular. Cennetün tecri min tahti. Onlara altlarından nehirler akan cennet. Şimdi burada dünyanın geçiciliğini anlattı ya bize. Hepsi metadır, çaputtur dedi ya. Peki çaput olmayan ne? Cennet. Orada hiçbir şey eskimiyor. Hiç. Cennet yaşadıkça gençleşme var. Yedikçe lezzet artıyor. Doymak diye bir şey yok. Vücutta giren diye bir şey yok. Yani kilo sorunu, yağ sorunu, bas sorunu, öyle bir sorun yok. Yani cennette efendim nefes, tükürük, sümkürük, iç, sakatat, öyle bir şey, kan, irin, vücutta öyle bir şey yok. Cennet müthiş bir yer. Yani elbise eskimiyor, vücut eskimiyor, yaşlandıkça yaşlılık yok. Cennet hayat sürdükçe gençleşiyor, dinçleşiyor, güzelleşiyor. Min tahtihel halidine fiha, ebedi kalacaksınız. Ve ezvacun mutahhare, tertemiz eşleriniz olacak. Ve rıdvanun minallah, ben sizden razı olacağım. Allah basirun bil ibad, kullarım ben sizi görüyorum ve benim dediğimi yapın. Bismillah. Sabikûnel evvelûne minel muhacirîne vel ensar. Sahabeden Allah Celle Celaluhu sahabe efendilerimizden razı olduğunu bildiriyor. Sabikûne evvelûn, İslam dini hususunda ilk muhacirler, muhacir ve ensar. Vellezîne etteba'ûhum bi ihsan. Allah'ın Celle Celaluhu'nun güzelliklerine tabi olan, Allah'ın ahkamına tabi olanlar. Radıyallahu anhum. Allah o sahabeden razı, ve radu an. Yani Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Yani Rabbimiz diyor ki sahabe beni memnun etti. Ben sahabeden memnunum. Ve adelehum cennetin tecri min tahtihel enhar. Allah onlara altlarından nehirler akan cennetler hazırladı. Halidine fiha, ebedi kalacaklar. Ebeda. Zalikel fevzul azim. Büyük bir kurtuluştur. Mesela işte bu Şia mantığında sahabe efendilerimizin, Mevla buyuruyor ki ben oradan razıyım, onlar da benden razı. İşte bu sahabe efendilerimizin ensar muhacir dediğimiz Ebu Bekir Sıddıklar, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar, şimdi o, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz tamam ama onlar Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'ı efendim ve binlerce sahabe-i kiramı haşa sümme mürtet ilan ediyorlar. Peygamberden gelen hadisleri reddediyorlar. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki ben ensardan, muhacirden razıyım. Onlar da benden razı. Allah razı da. Ey Şia sen niye razı değilsin?
Onun için bu Şia meselesinde de böyle bir sıkıntı var. Onun için bu kadar yani yanlış yollarda gitmeyelim. Din ne diyor? Allah neyi seviyorsa biz onu sevelim. Rabbimiz neyi sevmiyorsa biz onu sevmeyelim. Rabbimiz ben sahabeden razıyım, ben ensardan razıyım, ben muhacirden razıyım. Ensar ve muhacir içerisinde Ebu Bekir Sıddık da var, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, hepsi var. Hazreti Ali Efendilerimiz zaten içerisindeler. Yani burada bu ayrılığa ne gerek var? Bu farklılığa ne gerek var? Madem Müslümanım diyorsun, gel İslam'ın aslına. Efendim farklı yollarda gezeceksin, olmaz. Adam gidiyor, gol atıyor. Gol attıktan sonra ondan sonra düdük çalıyor. Olmadı. Niye? Offside. Ya işte gol işte filelerin içerisine gitti. Offside oldu diyor. Olmadı diyor. Ya bir golün kuralı var da dinin kuralı yok mu? Sen istediğini kabul et, istediğini kabul et. Olmaz. Din ne diyorsa onu yapacağız. Onun için yani buradaki sorunlar buradan kaynaklanıyor. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen bir hadis. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah tebareke ve teala yekul li ehli cennet. Allah'ımız cennetliklere buyuracak ki Allah bizi de onlardan eylesin. Hani Nasrettin Hoca dedi ya, efendim komşusu dedi, hoca efendi akşam sizin evinde bir tangırdama vardı, bir ses oldu. Nasrettin Hoca dedi ki ya dedi benim kürküm merdivenden yuvarlandı. Dedi ya bir kürk o kadar ses çıkartmaz. Ya içinde ben de vardım dedi ya. Şimdi inşallah ya ehlel cennet, ey cennetlikler, içinde biz de oluruz inşallah. Yekulune lebbeyk Rabbena ve saade. Buyur ya Rabbi. Hel raditum, razı oldunuz mu? Feyekulune ma lena la nerda. Yani ve kadar ma lem tu'ti ahaden min halkike. Hiç kimseye vermediğin güzellikleri bize verdin ya Rabbi. Nasıl razı olmayalım? İnna u'tikum efdalin ma zalik. Ben daha faziletlisini size vereyim. Ya Rabbi eyyü şeyin efdalin min zalik. Daha fazileti ne olabilir? Ne olabilir? Buhari bu. Buhari hadisi. Uhille aleykum rıdvani. Ben sizden razıyım. Ben sizden razıyım. Fela esgatu aleyküm ba'de ebeda. Ebedi size gazap etmeyeceğim. Cennetlikler yani sevinçlerine müthiş bir sevinç katılacak. Burada şöyle bir misal görmüştüm de paylaşayım. Bir tane bir yer gördük. Çok harika. Bir pikniğe gittik. Çok güzel yeşillikli. Aa, bir de baktık içeride çok güzel bir villa var. Villanın havuzları da var. Sağlı sollu kadınlara erkeklere ayrı. Aa, bir de baktık yiyecekler de var. Ya o suda yüzüyoruz. Gelen giden yok. Kalıyoruz. Aa, bir de servis yapılıyor. Yiyin diyorlar. Gelenlere bu ikram yapılıyor falan. Allah Allah. Bir gün kaldık, iki gün kaldık. İyi gidiyor falan. Ya insan aklına getirir. Ya biz burada yiyoruz, içiyoruz da. Hakikaten buranın sahibi acaba kim ya? Daha sonra gelip de vay sizi gidi densizler. Servis yapanları da ya önünüze gelenle servis bas bas bağırsa falan. Şimdi cennette insanlar uzun bir müddet kalıp ya yiyoruz içiyoruz ama acaba nedir? Mevla buyuracak ki ey benim kullarım. Tabii bir anda tecelliler olmuyor. Yani insan zannediyor ki cennete gidince Rabbimle beraber, öyle değil. Rabbimizin mekanı yok. Akaidde genel kaide vardır. Ben Allah'ı cennette göreceğim diyen kişi Allah muhafaza dinden çıkar. Çünkü Allah'ı cennette bir mekan verdin. Allah'ı cennette. Sanki Allah cennetteymiş gibi.
Biz inşallah cennetteyken Rabbimizin cemalini göreceğiz. Mahiyetini bilemediğimiz şekilde. Oradaki incelik bile mühimdir. Lazımdır. Allah'a şekil, mekan veremezsin. Allah'a mekan verilmez.